Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, tavanları boyamaya geçtim, başladım. Ee, salonun tavanına bir kat boya vurdum. Size e, bazı yine bir püf noktaları söyleyeceğim. Ee, şu an merdivene çıkıyorum. Bakın kardeşlerim. Size bazı püf noktaları söyleyeceğim. Şu an tavan eski boyası, e, çok eski olduğundan toz var. E, şu an e, kameradan gözükmez tabii. Bunu e, ev fırçaları var, bak görüyorsunuz. Bu fırçayla tozları bu şekilde hemen hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Yani en azından bir kat hemen tozunu almanız lazım. Yoksa boya e, zaman sonra kabarabilir. Yani kusabilir. Yani önceki boya çok eski olduğundan e, bu şekilde yapmanız lazım. Yani yine de yapamıyorsanız <laughs> bizim gibi ustasına bırakacaksınız işi. E, buralarda da alçı tamir işleri vardı, gördünüz. Mesela bak şu fırçayla göstereceğim. Tavana alçı çektiğiniz zaman bak mesela bak şurası bitiş yeri. Sadece burasını zımpara yapmanız yeterli. Çünkü tavanda alçı izi hiçbir zaman fazla belli olmaz. Çünkü tepeye baktığınızda duvarda olduğu için mesela bak duvarda da alçı tamiri. Buralara mecburen komple ee, şey yapmanız lazım. Zımpara geçmeniz lazım. Bak şu şekilde görüyorsunuz. Tabii bunlar daha kurumamış. Bunlara geçmedi ama tavandakileri dediğim gibi sadece e, gösteriyorum. Bak şu şey yerlerini sadece alçının mesela bittiği yerinde mesela burada tamir var.